Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, yeniden birlikteyiz. Rabbim hayırı konuşturtsun, hayırlı istifadelere vesile eylesin inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya hayatını anlatırken benimle dünya misali buyuruyor ki bir yolcunun misali gibi, yani yolcu bir ağacın gölgesinde gölgelenir ve sonra yoluna devam eder. Evet, biz bir yolculuktayız. Bu yolculuk öte tarafta götüreceğimiz hayırlı amellerle inşallah gitmiş olalım. Dünya hayatı derken ben aslında kalp hayatıyla alakalı bir mevzuyu anlatacağım. İmam-ı Gazali'nin bize aktardığı kalbi anlatmadan önce şöyle bir e, mizah, bir e, hakikati arz etmeyi düşünüyorum. Dünya hayatı gelişimizle gidişimiz bellidir Cenab-ı Hak tarafından. Yani ecel ne zaman geleceği bellidir. Biz bilmiyoruz, bize meçhuldür. Dolayısıyla hayatı şöyle tasavvur, tasavvur edebiliriz. Biz bir kuyumcu veya mücevherci dükkanına bırakılmış elimize bir çanta. O çantayla ne toplayıp koyacaksak tamamen bizim irademize bağlı. Yani demişler ki şu çantayı al, kuyumcu dükkanına gir veya mücevherci dükkanına. Orada ne alacaksanız alın ve çıkacaksınız. Evet, birileri girer altın alır, birileri gümüş alır, birileri rafları seyreder, mücevheratın güzelliğini seyreder. Birileri de çantasını en değerli mücevheratla doldurmaya çalışır. Yani kısa bir zamanda küçük bir çantanın içine ne doldurabileceksen en değerli şeyleriyle, şeylerle doldurman gerekiyor. Evet, en kıymetli mücevherleri almak lazım ki öte tarafta bize lazım olacak. Dünya hayatı bir sermayedir. Cenab-ı Hak o sermayeyi bize onunla ebedi hayatı alalım diye vermiştir. Biz güzel kullanırsak inşallah ebedi hayatta rahat olacağız. Güzel kullanamazsak Allah muhafaza öte tarafta perişan olma ihtimali çok büyüktür. Allah'a sığınırız perişan olmaktan. Gelelim İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhin bize aktardığı mevzu. Evet, güzel ve derin bir mevzudur. Kalp hayatıyla alakalı.
Demiştik önceki bir araya gelişlerimizde, önceki çekimlerde kalp bir kaledir, muhkem bir kale. O kale iman gibi değerli bir hazineyi taşıyor, onu koruyor. Onun için o kalenin sağlam olabildiğince sağlam olması lazım ki düşmanlarımız olan şeytan ve nefis taarruz ettiği zaman o kaleye girmesin. Şimdi İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh diyor ki o kalp, o kalp kalesinde şeytanın giriş noktaları var, kapıları var. Bazı kapılar var ki çok geniştir diyor. Şeytan bütün ordusuyla oraya girebilir. Ama bazı kaleler, kapılar vardır ki küçüktür. Bazı delikler var ki o küçük şeylerdir. Şeytan oralardan da girebilir. Onun için her mükellefin, her Müslümanın vazifesi o kaleyi muhkem tutması gerekiyor. Yani o giriş kapılarını, o gedik ve delikleri iyi bilip tıkaması lazım ki şeytanın girmesine müsaade etmesin. En ufak bir açıklık nefsin ve şeytanın kaleye girmesine ve oradaki o kıymetli hazineyi almasına sebep olabilir. Allah muhafaza buyursun. Şimdi o kalp kalesinden bir tanesi, hatta iki tanesi, en önemli iki şeyden ikisi şehvet ve öfkedir diyor. Şehvet ve öfke. İnsan öfkelendiği zaman kalp kalesi zayıflıyor ve iblis ordusuyla o kalbe giriş yapabiliyor. Evet, insan öfkelendiği zaman iblis diyor ki şeytan, ben onun burnuna üfürürüm diyor. Üfürdükçe alevlenir ve o alevlendikçe ben onunla istediğimi yapabiliyorum. İmam Gazali rahmetullahi aleyh burada bir misal anlatıyor, bir örnek getiriyor. Diyor ki bir gün Hazreti Musa tekellüme giderken şeytan ona denk geliyor. Diyor ki ya Musa diyor, sen diyor bir peygambersin, şefaat sahibisin diyor. Ben ise diyor bir hata işledim, bir günah işledim. Rabbim beni ebediyen huzurundan, rahmetinden kovdu. Acaba sorsan benim için bir yeniden tevbe var mı? Tevbem kabul olur mu olmaz mı? Bir sorsan diye Hazreti Musa'ya böyle bir ricada bulunuyor. Hazreti Musa tekellüme gidiyor. Cenab-ı Hak'la görüştükten sonra tam geleceği vakit olay, olayı unutuyor. Cenab-ı Hak ya Musa emaneti unuttun diyor. Evet ya Rabbim diyor. Kulun, o şeytan böyle bir e, isteği vardı. Git ona söyle, gitsin Adem'in kabrine secde etsin, ben öylece onu affederim diyor.
Musa Aleyhisselam dönüyor. Dönüşte iblis, iblis onun yanına geliyor. Ya Musa ne yaptın diyor. Rabbin dedi ki gitsin Adem'in kabrine secde etsin, ben o şekilde onu affederim buyurdu diyor. Şeytan diyor ki ya Musa, ben Adem hayattayken ona secde etmedim. Şimdi ölmüş de onun kabrine gidip secde mi edeceğim, böyle bir şey yapmam diyor. Bu da ayrı bir şey. Kibrin, o da kalbi yıpratan kalbin kapılarından bir tanesidir. Şeytan orada giriş yapabilir. Ona ait bir özelliktir. Şeytan Hazreti Musa Aleyhisselam'a diyor ki ya Musa sen diyor elçilik vazifesini yaptın. Bana şefaatçi oldun. Ben de sana üç şeyden haber vereceğim. Yani bu şeyleri yapmazsan veya yapacağın an beni hatırlarsan benden korunmuş olursun. Birincisi diyor, öfkelendiğin zaman öfkenin nereden geldiğini hatırla diyor. Evet, öfkelendiğin zaman ben o an senin bütün kan, kan damarlarında dolaşırım ve seni hiddetlendiririm diyor. Ha, bu bir peygambere söylemiştir. Onu yapar mı yapmaz mı bilemiyoruz ama Hazreti Musa bunu İsrailiyat dahi olsa İmam-ı Gazali haber veriyor. İnsan öfkelendiği zaman iblis onun kan damarlarında dolaşır. Bunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Senin kan damarlarında dolaşır ve seni öfkelen, öfkelendirmek için elinden geleni yapar. Sen öfkelendikçe de o seninle oynar ve dolayısıyla yapacağın, belki yapamayacağın şeyleri sana yaptırır. Düşünün, öfkelenen adam katil olabiliyor, başka şeyler yapabiliyor, ebedi hayatını bitirebiliyor ki günümüzde maalesef öfke patlaması söz konusu. Dolayısıyla bilmemiz gereken şey, öfke şeytandandır ve benim ebedi hayatımı yok etmeye çalışıyor. Bunun karşısında uyanık olmak zorundayım. Yoksa helak eder. Allah muhafaza. İkincisi, düşmanla karşılaştığın zaman diyor, beni hatırla diyor. Çünkü ben cihat halinde olan, bu hangi cihat olursa olsun, o cihat halinde ben ona sürekli vesvese veririm diyor. Hanımını hatırlatırım, çocuklarını hatırlatırım, evladı iyalını, akrabalarını ve ona o korkuyu veririm ta ki savaş alanını terk edip cihadı veya mevziyi terk edip kaçana kadar onu sana yaptıran benim diyor. Hatırla, yani böyle bir durumda olduğunuz zaman bilmemiz lazım ki bunu bize yaptıran şeytandır ve biz bundan sakınmak zorundayız.
Üçüncüsü, sakın mahremin olmayan biriyle yan yana oturma diyor. Veya yan yana bir yerde kalma. Neden? Ben diyor çünkü onun elçisi olurum. Yani sana nikaha düşen, bir arada bulunman haram olan bir bayanın yanında oturursan şeytan onun elçisi olur ve sürekli kalbine vesveseyle gelir ta ki seni Allah muhafaza kötü bir yola sokuncaya kadar. Bakın, ebedi hayatımızla alakalı mevzularda şeytan sürekli vesveseyle uğraşır. Sürekli bizim imanımızı çalmaya çalışır ve biz bunun karşısında uyanık olmak zorundayız. Aksi takdirde ebedi hayatımızı yok edebilir. Yüz yıllık bir dünya hayatı, bunun imtihan hayatı olduğunu veya bu bir sermayedir, bununla ebedi hayatı kazanmamız gerektiğini unutmadan hayatımıza o şekilde devam etmek zorundayız. Eğer bu düşünceyle hareket edersek biz ebedi hayatı kazanırız, kazanırız. Varsın dünya hayatı çok da öyle şaşalı, çok zevk ve keyif içinde olmasın. Zaten olmamalı. Çünkü burada yapacağın şeylerden öbür taraftan kaybedersin. Evet, Müslüman yaşayabilir güzellikleri. Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi helal dairede yapılacak şeyler vardır ve bu keyfe kafidir. Harama hiçbir zaman girmeye gerek yok. Rabbim bizi harama girmekten muhafaza buyursun inşallah. Evet, şeytanın giriş kapılarından iki tanesi öfke ve şehvet dedik. Menkıbede anlatılıyor. Allah'ın veli kullarından bir tanesi şeytana soruyor. Sen insanoğlunu hangi özelliklerinden Ademoğlunu mağlup ediyorsun diye soruyor. O da diyor ki ben şehveti galeyana geldiği ve öfkelendiği zaman insanoğlunu mağlup ederim. Ona istediğimi yaptırırım. Evet, şehveti ve öfkesi kabardığı zaman ben onunla istediğimi yaparım. Sevgili dostlar, şehvet derken sadece meseleyi e, cins, af buyurun cinsi münasebetten ibaret kabul etmeyin, öyle zannetmeyin. Şehvet bütün istek ve arzularda vardır. Mesela kiminde yemek arzusu şehvet derecesindedir. Kiminde mevki makam arzusu, kiminde şöhret arzusu. Bütün bunlar şehevi ölçü, şehevi isteklerdir ve bu uğurda maalesef insanoğlu her şeyini feda edebiliyor, her şeyini kaybedebiliyor.
Ebedi hayatını bile kaybedebiliyor. Onun için Müslümanın bu ölçüler karşısında, özellikle şeytanın hak dostlarına gösterdiği bu ikazlar karşısında dikkatli olmalı. Hayatımızda o ölçüleri uygulamamız lazım. Bir de bir anlatılır ki bir rahip iblise denk geliyor. Diyor ki İnsanoğlunun hangi ahlakı sana çok yardımcı oluyor? Evet. Kapılardan bir tanesi diyor ki hiddet. Öfkelendiği zaman, hiddetlendiği zaman bir çocuğun topla oynadığı gibi ben o insanla oynarım diyor. Allah bizi şeytanın oyuncağı olmaktan muhafaza buyursun. Önümüzdeki bir araya gelişte diğer kapıları söyleyeceğim. İnşallah arz edeceğim. Bu kapılar karşısında uyanık olursak nefis ve şeytan bize karşı hiçbir şey yapamaz ve biz Allah'a hakkıyla kulluk vazifemizi yerine getirir ve o kulluk vazifesiyle Rabbimizin huzuruna gidip kolay hesap veririz. Değilse Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah bizi nefis ve şeytanın oyun, oyunlarından muhafaza etsin. Onun vesveseleri karşısında, onların vesveseleri karşısında uyanık olan kullarından eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Buluşmak üzere, Allah'a emanet olun.